Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Sedanur Altıparmak. Eğer ben diyet yapmak istemiyorum ama yine de kilo vermek istiyorum diyorsanız bu video tam size göre. Bu diyeceklerimi yaparak bile kilo verebilirsiniz. İlk önce kalori saymayı bırakın. Önemli olan kaç kalori aldığınız değil, bu kaloriyi nasıl aldığınız. iki. Şeker tüketiminizi ve tatlandırıcı tüketiminizi bırakın. Özellikle çay ve kahveye şeker atmayın. Günde bir kupa yeşil çay tüketin. Yemeklere ilk önce salatayla başlayın ki doygunluk hissiniz daha çabuk gelsin. Küçük tabaklar kullanın, gözünüz doysun ve en önemlisi egzersiz yapın. Bu tarz videoların devamı için beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olun.